15 ya da 16 grubu
15 abi şöyle Kullarspor öncelikle kısa bir değerlendirme şöyle yapayım. Ayhan Özkar Hoca altyapı koordinatörü. Ona bence çok ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Çünkü hem altyapı koordinatörlüğünü yapıyor. Hangi takım çalıştırdığını bilmiyorum ama onun koordine ettiği altyapıda 3 takım Türkiye Şampiyonası'na gitti. Ligin bitmesine 5 hafta kala A takım başına geldi. A takımı ligde tutabilecek, yani 15 puan alması gerekiyordu. 15 puan aldı zaten.
aldı.
Tutamadı ligde.
Ama rakipleri de kazanınca
Tutamadı. Geçen sene keza yine playout maçında, baraj maçında yine o vardı. Ligde tutmuştu. Bu sene bence 15 puan aldı. Tutamadı. Yani Eser kardeşler çok yanlış bir tercihti. Kullarspor bu sene U15 takımıyla geçen hafta, yani geçen hafta dedim, bitirdiğimiz hafta.
bu hafta sonu evet.
Bu hafta sonu final maçı vardı ama finale kalamadı. İlk maçta Bursa'nın altyapısıyla ünlü araba yatağına ilk maçta
Yenildiler.
Evet. Araba yatağını yenmek de az bir iş değil.
2-0 yendiler. Onlar da çünkü son 20'ye kalmıştı araba yatağı da. İlk maçı 2-0 yendiler. Ondan sonra İstanbul Beylikdüzü'ne 2-1 kaybedip final şansını kaçırdılar. Yani kaba taslak bir hesapla Türkiye'nin amatör olarak söylüyorum son 10'una falan kaldılar yani.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü o maçı da yenselerdi final maçıyla kalacaklardı. İşte son 4 için final maçına çıkacaklardı pazar günü.
Müthiş bir iş olacaktı.
Bence çok başarılılar. Yani Başkan Fahri Altıntaş'ı, altyapı koordinatörü Ayhan Özkar'ı, takımı çalıştıran hocaları bence tebrik etmek gerekiyor. Aynı şekilde şöyle bir şey dikkatimi çekti benim. Bununla alakalı bir analiz de hazırlıyorum. Yine yazarız onu inşallah. Karamürsel İdmanyurdu 3 takımını Türkiye Şampiyonası'na gönderdi. Geçen sene Hisarey'in 5 takımıyla gitmişti. Gölcük Karadenizspor 2 takımını Türkiye Şampiyonası'na gönderdi. Gölcükspor 2 takımını Türkiye Şampiyonası'na gönderdi. Kullarspor bugünden itibaren 3 takımını Türkiye Şampiyonası'na gönderdi.
3.
Artık biraz Kocaeli'de futbol bu tarafa doğru mu kayıyor? Yani Karamürsel, Gölcük, Başiskele artık üretiyorlar yani.
Üretiyorlar.
Gerçekten burada Cihan Yardım'ı da, Murat Cinemre'yi de, Fahri Altıntaş'ı da, futbola değer
Tebrik etmek lazım Cihan'ı. Yine Emre'yi.
Ayhan Hoca'yı da.
katan hoca takımlarında gerçekten çok güzel tatlı bir rekabet oldu.
Birbirleriyle yarışıyorlar ve üretiyorlar. Çok değerli.
Yani burada Öner Hoca'yı da ben tebrik ediyorum. Öner Akdoğan geçen sene Hisareynspor'daydı.
Evet. Evet. Evet.
5 takımla beraber. Tabii ki burada Muammer Akçay gibi, işte altyapıda diğer değerli Sezgin Gürdal gibi değerli hocalar da var. Ama Öner Hoca'nın da çok böyle tanıyanlar vardır.
Ben Öner sol bek bizim Kocaspor.
Çok Öner abi gerçekten yani gecesi gündüzüne, yani haftanın 7 günü emek veren bir insan.
Öner bizim beraber oynadık sol bek. Kocaspor PAF takımı sol bekiydi.
Çok da iyi futbolcuydu. O yüzden yani futbola değer katan, altyapısından üreten, yetiştiren, Kocaeli futbolunun gelişmesine katkı sunan tüm yöneticilere de, tüm antrenörlere de bence büyük bir teşekkür etmemiz gerekiyor. Bugün Kocaelispor varsa Kocaelispor'un en büyük besleyen, Kocaelispor'a en çok değer katan insanlar aslında bu insanlar, bu emek veren insanlar. Bence hak ettiklerinin çok azına yani karşılık olarak, maddi olarak söylemiyorum yani emek anlamında da çok daha iyi yerlere gelebilecek antrenörler var. O yüzden hepsini tebrik ediyorum. Kullarspor'da bugünkü başarılarından dolayı, galibiyetlerinden dolayı tebrik ediyorum.